Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Emre var yanımda ve ee, Aras, seni burada anlayamadım. Brawl Stars videomda konuşursun ve Minecraft'tayken utanıyorsun. Tekrardan karşımızda Aras, hoş geldin. Emre, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk kanka.
Evet, e, Aras'ın da bir sesini duydunuz. Şimdi bugün The Bridge oynayacağız arkadaşlar. The Bridge, The Bridge.
Aras çabuk kırmızıya gel kanka.
Kırmızıya aynen. Aras kanka, kırmızıya gelebilir misin? İstersen tabii ki de zorlamıyoruz.
Evet. Hemen kırmızı.
Bugün arkadaşlar üç kişi.
Oğlum kırmızıya gelemem ha.
Ha geldim. The Bridge oynayacağız arkadaşlar. The Bridge değil de ben öyle söylüyorum. The Bridge değil normalde. The Bridge yani öyle denmez. Ee, Emre öndeydin kanka. Ee, söyleyemedim heyecandan.
Ay,
Bu Build Battle videosunun devamını arkadaşlar.
bu arada
Şimdi birimizin base savunması lazım. Ee, hangimiz base savunsun, hangimiz atağa kalksın? Aramızda en iyi savunan kim?
ben ben
Aramızda en iyi P V P
Ben kalkarım kanka.
savunurum.
Aramızdaki en iyi P V P'ci kim?
Aras.
Aras mı? Aras Ha, hangimiz hangimiz söyleyin, ona göre gidelim birimiz.
Siz. Kanka ben de ki
İyi, ben gidiyorum o zaman.
Neydi beraber on sekiz canı var. Bu arada söyleyeyim, ben bu oyunda çok çok iyi değilim.
Canın sağ olsun kanka, biz bu oyunu eğlenmek için oynuyoruz.
Aldım onu.
Bu arada ben bir kişiyi düşürdüm. Süpersiniz.
Aa oyunum dondu. Heh, geldi.
Aslında iki kişi gidebilirsiniz.
Altın elma yiyorum kanka.
Aa ben gidiyorum.
Kanka öldürdüm bile hanımladayken.
Arkandayım.
Hoppa de. Aa gidiyorum.
Aa düştüm aşağı. Tamam onu da düşürdüm.
Aa. Azıcık canım var. Ah be. Adam adam şey attı.
Maç.
Hızlı bir başlangıç oldu tekrardan. Bunu oynayınca hep aklıma aynı şey geliyor.
Valla makro bir kanka gördün mü? Ben canım çakalım. Alırız.
Heh tamam, süper. İki kişi.
Aldım birini tamam. Çok güzel.
Süpersiniz. Beyler siz önce girdiniz oraya ya. Giremediniz mi? Peki. Koşun beyler. Tamam, ilk tur bizdedir. Ben ortadan direkt girdim ve süpersiniz be.
Oyaladım oyaladım. Helal.
Süpersiniz arkadaşlar. Böyle devam edelim lütfen.
Oyaladım onu çok iyi oyaladım.
Tekrardan Ramazan bayramınız kutlu olsun. Ee, ben kılıcımı attım. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen öleceğim. Tebrikler, kendi pantolonu atladım.
Aslında aaa şaştım.
Şimdi ben şöyle söylemek istiyorum. Tekrardan arkadaşlar Ramazan bayramınız kutlu olsun. Allah tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Ee, Aras gel kanka. Pardon Emre gel kanka, biz gidelim. Ee, Bagray.
Arkadaşlar biz bu arada ekip olarak okuyoruz.
Ben girdim bu arada. Ben girdim bu arada. Ben, gir ben girdim bu arada.
Helal.
Ee, teşekkür ederim.
Helal.
İyi savundunuz. İyi adamları şey yaptınız.
Evet.
Ve bu arada biz ee, şey olarak yani hepimiz oruçluyuz.
Evet, biz üçümüz de oruç tutuyoruz arkadaşlar. Oho, adamlar düşüyor abi.
Adamı havada vurdum.
E ben çıkamadım Uber noob olduğum için.
O çok iyi.
Burada adamın mı lagı var yoksa server'ın kendisi mi laglı bilmiyorum.
Adamda adamda da var.
Kanka server'ın kendi lagı var. Hayır server.
Ben, ben bu adamı keserim muhtemelen. Bu arada G P S'imi görüyorsunuz, yine rezalet bir değerim var. beş G P S'le oynuyorum. beş, altı, yedi falan değişiyor.
Bu arada kesinlikle makro falan açmıyoruz. Bu arada girdim gireceğim.
G P S'in <laughs> helalsin be.
Hele.
Bu arada kaç G P S'im var?
Ben yedi ile altı arası.
Benim, benim, benim altı, benim altı G P S'im var.
yedi ile
Benim yedi.
beş, beş altı falan değişiyor. Abi adamlar iki kişi kalmışlar. Tabii ki de alırız ya. Ya <laughs> düştüm.
Ben adam arkadaşlar.
Süpersin. Şimdi aslında adaletsiz var, adaletsizlik var ama bizim yapacak bir şeyimiz yok.
Adam intihar etti.
Burada ben üstten yol yapıyorum.
Yani çıkmasaymış.
Burada Emre gittim mi? Emre oyala kanka. Emre oyala.
Ya.
Yep bu. Ah.
Çok.
Hayır, hayır.
Hadi be.
Ah, almam lazım. Alamadım. Adam bana pickaxe daldı. Ben bunu üst...
Yorumların yana için seri bir aga be alabilir miyim?
Oo.
Evet, arasın isteyin lütfen. Abi.
Birini aldım. Atlı ah be.
Haydi bakalım. Aha girdim. Yes be. Hadi bakayım. Piu.
Gebersin be.
Helal.
Adamlar hata yaptılar ama tabii üçe iki oynuyorlar yani, yapacak bir şey yok. O yüzden bunları hiç ez falan demeye hakkımız bile yok. Normalde de ben demem zaten. Sizi bilmem.
Ben de
Hadi bakayım. Allah. Böyle ben
Kanka bir de benimle dalga geçtiğini diyorum.
ben
Tamam kazandık böyle.
Abi, tamam, kazandık. İyi oyundu. İlk aldık.
biz kazandık, iyi oyundu.
Şimdi diğer oyunumuzla karşınızdayız arkadaşlar. Yine üç ne oldu benim?
Ama sen de maviye gel kanka.
Oyun gitti. Ben mavi diyeyim zaten. Evet, e, iki kişi daha bekliyoruz. Erdem Gaming var karşıda. Bakalım. İlk tur aldık. Hepinizi tebrik ediyorum. beş sıfır. Kimseyi daha e, şeyimizden geçirmedik. Evet, e, kaydediliyor video. Burada arkadaşlar video kayıt programı sanırım benim bildiğim kadarıyla bakın söylüyorum.
Giremediler bile.
Sanırım ekran kartımın e, şeyinden dolayı bir video kaydedici. Benimkisi e, iki bin altmış serisinden olduğu için sanırım arkadaşlar, bakın emin değilim. Kesinlikle emin değilim. Bunun garantisini vermiyorum. Soranlar olmuş çünkü ben Bandicam'le çekmiyorum. Ben Nvidia Experience adlı bir video kayıt programıyla çekiyorum. Bunu da bilgisayara aldığım zaman biliyorsunuz toplama almıştım kendi paramla. Ee, bunu da söylemezsem olmayacak. Çünkü baba parası falan diyenler olmasın.
En başka
Ee, şöyle söyleyeyim. Efendim kanka.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bilgisayarı direkt aldım ve eve kurduğum zaman e, Nvidia Experience diye bir kayıt şeyi çıktı. Baktım, inceledim, bu video kayıt şeyi yapıyor. İlk kaydı Fortnite'te yaptım. Baktım gerçekten çok iyi bir kalitesi var. Bununla kaydetmeye başladım. Hatta geçen gün arkadaşlar çok güzel bir Skywars videosu çektim. beş tane maç oynadım. beşini de kazandım ama Ee, yanlışlıkla e, webcam'in mikrofonuna bağlamışım video kayıt pro-, mikrofonunu. O yüzden mikrofondan böyle e, patlamalı, yani yüksek sesler çıkardığım zaman pat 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 diye sesler gelmiş. E, mikrofonda şu an bir sıkıntı yok. Mikrofondan cızırtılar falan geliyordu. Hallettim diye düşünüyorum.
Abi.
Geçen gün de e, neyse artık o, onu söylemeyeceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs> Evet Aras kanka lütfen sus. E, onu söylemeyeceğim. Evet bakalım şimdi başlıyoruz. Bu arada Aras'a sus dediğim konu arkadaşlar kötü bir konu değil, yanlış anlamayın. E, mikrofona süt dökmüştüm. Ben, burada serverda sanırım genelinde bir lag var.
Aynen sonra
Arkadaşlar e, bu arada birisi e, makro.
Makro mu?
Aynen
Evet kanka.
Evet.
çok fena baktı.
Oo. E ben aldım bu ikisini. Beleşe. El aşağı.
Oğlum bir, bir şey söyle. Bu önümüzdeki makro bu arada, haberiniz olsun.
Oo.
Yani şu
Aa, bu da öldü. Tamam güzel. Beyler bence yaparsınız ya. Bence alırız bunları. Haydi saldırın aslanlarım. Gel bakayım. Ee, ee. O beni tanklayan kim? Aras. İşte Aras abi. Ben burada hala mı bu?
o adam geliyor.
Gelsin kardeşim.
Üstten adam atladı. Ve onu alırsınız herhalde. Ya da oyalanana kadar zaten ben geldim. Bir sıkıntı olmaz. Adamlar biraz şu an atak yapıyorlar. Çok fazla burada lag var.
Yani öncekilerden iyiler.
Süpersin Aras. Emre sen de süpersin burada.
Sen süpersin.
Abo bunlar okçu şey çıktılar. Yerli Aro mübarek.
Bence onlar da D S bilen konuşuyor.
Aras kanka sen bir base koru. Aha adam düştü. Hadi.
Aa geçemedim ya, çok atladım.
Hadi. Hadi. Kesiyorum. Kesiyorum. Kestim. İşte bu.
Atladım.
Yes, helal beyler.
Ay nasıl ya? Abi ben atlamıştım. Ben atlamıştım ya. Oo.
Ya yarım kalple, yarım kalple.
Abi inanamıyorum ya. Neyse abi yeter ki kazanalım ya. Allah başka bir şey istemiyorum. Onu bir daha keselim. Ha, bir dakika ben yol yapacağım. Ee, hadi bakayım.
Vallahi adam atladı, adam atladı, adam atladı.
Ben bir tanesini kestim.
Aldım.
Beyler alırsınız artık. Aba yarım kalbim varmış.
Ben de aldım.
Sen nereye gidiyorsun yamaç? Yarım kalbim var, sen nereye gidiyorsun? Üstten yol yapalım diyeceğim, artık başlamışız, yapamayız.
Ya, adam orada zaten. O üç ve iki, ay üç ve üç.
Hadi bakayım üç v bir atıyorum ben. Aa üç v bir darmadağın ettim adamları. Ne? Nasıl öldüm ben? Nasıl öldüm ya? Benim dört beş kalbim.
Ben onlar okçusu var ya.
Kalk.
Bir anda ok attım.
Hayır hayır benim dört beş kalbim vardı. Ben içeri sızmıştım. Allah Allah. Aras kanka çık oradan, şey yapacağım. Ama. Sızdım. Burada neden böyle oluyor ya?
Ya.
Allah Allah.
Evet.
Pingime bakacağım. Tamam ping yazalım. Pingimi çok merak ettim.
Ee, neden atmadı oku? Oho. Çok kötü var şu anda.
Güzel
Ya ben video kayıt programından dolayı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hiçbir daha bu sıkıntıyla yaşamadım. Bir de biliyorsunuz hani şu aralar zaten okullar kapalı. Hani maalesef ülkecek interneti direkt gömçürdüğümüz için ee, maalesef işte hata veriyor. Ben dalıyorum tek başıma.
Hmm, galiba karşı takımda sınırsız yok var.
<laughs> Bilmiyorum.
Gel.
Üç kişi aynı anda atıyorlar ya, herhalde onun gibi geliyor.
Helal Emre.
Ee, helal Emre.
Helal Emre.
Ah geçemedim ya.
Girdim ben. Girdim girdim.
Yamaç bir.
Yes be.
Oyalanın.
Hadi be. Ha be.
Beş. Helal.
Helal.
Helal yamaç.
İşte bu. Süpersiniz beyler. Ellerinize sağlık. Çok iyi oynuyorsunuz.
Bir şey deneyeceğim.
Ben de keşke sizin kadar iyi oynasam.
Yok olmuyor.
Biri gitti.
İyi oynuyorsun zaten.
Hadi be oradan.
Allah Allah Allah.
Tamam siz alın. Onları gulu gulu. Ee, tamamdır. Gittim ben.
Zaten okul.
Girdim ben üstten. Girdim. Girdim girdim. Ya yürü git.
Helal.
Girdim. Tamamdır.
Ve adamlar geldi bu arada.
Ah helal.
Helal.
Sağ olun.
Hocam, alıyorsak
Var olun. Bence alacağız ya. Bence alacağız abi.
ben de aldım.
İnşallah. Bakalım arkadaşlar. Saat on iki. Benim hemen bir acilen altın elma takviyesi yemem lazım. Emre geldim. Oo Emre'ymiş.
İkisini ayarladım.
Aras süpersin ya.
Ben.
Daldım. Ah. Ben de onu attım. Çok güzel. Emre kanka sen de o adamla kaldın.
Oha bana söyledim sen benim de pingim.
Ya.
Kanka o server'a bak var.
Aras çık, Aras çık, Aras çık.
Ben de
Galiba.
Ah be.
Yok bende ping yok. Sordum bakalım.
Tamam ben yol yapıyorum aşağıdan. Ah yapamadım ya.
Ne oldu?
Adam geldi bu arada. Aa, o adam bende. Gel bakayım gel. Bende değilmiş. Oo bizimkiler değilmiş abi. Siz hangi ara geldiniz ya? Şimdi Ender... Oğlum hangi ara geldiniz siz? En son benim yanımda değil miydiniz? Alırız.
E ben öldüm.
Tamam.
Üstten adam mı geldi?
Okçunun sınırsız oku var.
Üstten adam geldi. Aga be.
Nerede?
Hayır ya. Bana öyle geliyor.
Adam geldi üstten. Üstten adam geldi.
Atladım bir şey. Aa, aa ya ben de tam attım.
E o zaman ben üstten yol yapıyorum. Siz oyalayın o zaman, ben üstten yol yapayım, olur mu?
Tamam okçuya dikkat et ama.
Hayır.
Okçu ya al işte. İşte bu da benim şansım arkadaşlar. O üstteki yolu ben de yol yapıyorum.
Evet base'i mi kapatsak bunu?
Tamamdır, bu gitti. Ee, şimdi bakalım arkadaşlar, maç heyecanlı bir yerlere gidiyor. Sen de orada ölümle uç uçuyorsun. Şey, aa nereye düşmedin?
Ya. Ama adamlar alt yolu kapatmış ya.
Ben bilerek atladım ama bilerek atlamadım.
Beyler geldi.
Abiler.
Adamlar comeback atıyor. Toparlamamız lazım. Ben şunu kıralım mı?
Bilmiyorum, bakalım ben şu an. Beyler siz bir savunun, ben bir üstten yol yapıyorum.
Ne oldu benim oyunum? Heh, tamam geri geldim.
Ya abi sen ciddi misin ya?
Ya gittim gittim gittim. Atladım.
Adamsın abi işte, süpersin ya.
Helal.
Eyvallah.
Helalsin be Emre.
Sağ ol.
Aslansın kaplansın be.
Ya benim görevimi siz de gördünüz mü?
Neyi kanka?
Ne?
Kanka adam oyun başlamadan ok attı.
Oho.
Galiba aşağı.
He attın, ne geçti eline? Ha, alttan girdim Emre, sen savun kanka.
Bak gördüm ya.
Tamamdır beyler, maç bizde. Sanırım. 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 Ya yürü git. Heh. Yes be, işte bu.
Yes be.
İşte bu. Burada video kaç
G G.
Helal helal.
dakika oldu hiç bilmiyorum. Beyler öncelikle ellerinize sağlık. Bir el daha girelim mi girmeyelim? Bence kapatalım çünkü bu oyun altı dakika.
Girerim.
Beyler şöyle diyeceğim, video fazla uzun olmasın.
Fark etmez.
Yani bence burada videoyu sonlandıralım.
Tamam.
Arkadaşlar yanıma gelebilir misiniz?
Tamam.
Şu güzel arkadaşların hatırına, bak buradayım.
Neredesin Yamaç?
Şu güzel insanların hatırına bir like atmaz mısınız? Ee, G G beyler diyor.
Güzel insanlar.
Çıkacak oyundan bence.
Güzel adamlar.
Arkadaşlar e, burada hepinizin ellerine sağlık. Çok iyi oynadınız. E, hepinizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar tekrardan Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin inşallah. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoma konuk olduğunuz için Aras'a da Emre'ye de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok iyi oynadınız. Hiç adamlara
Önemli değil.
Ben de asıl biz sana teşekkür ederim.
maçı vermedik. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi bayramlar.